Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Aziz kardeşlerim, ne büyük bir heyecanla Rahman'ın misafirleri olarak onun Beytullah'ını, Habibinin ravzasını ziyaret etmek, üzerine hac farz olan her Müslümana ömründe bir kere gidip hac etme yoluna girmiş bulunmaktasınız. Allah kolaylıklar ihsan eylesin inşallah. Meşakkatin ilk yaşandığı yerde biz işte Suudi Arabistan hükümetiyle işbirliği içerisinde Tariku Mekke, yani Mekke yolu projesiyle ilk kolaylığı buradan başlatıyoruz. Elhamdülillah. Ben bu vesileyle hem Ankara Valimize teşekkür ediyorum. Suudi Arabistan Büyükelçiliğimize teşekkür ediyorum. Suudi Arabistan Meliki ve Veliyül Ahdine teşekkür ediyorum. İyi ki bu projeyi birlikte gerçekleştiriyoruz ve bu proje sayesinde biraz önce Sayın Valimizin de ifade ettiği gibi inşallah Cidde'ye giden hacılarımız, Medine'ye giden hacılarımız 5-10 dakika içerisinde çıkacaklar, doğru otobüslerine binecekler. Aziz kardeşlerim, biraz önce dedim ya, ömrümüzde bir kere farz hac. Onu iyi değerlendirelim. Beytullah'ta tavaf yaparken, Safa Merve arasında sa'i yaparken, namaz kılarken Beytullah'ta çok iyi değerlendirelim. Kalbimiz orada olsun. Huşu içerisinde ibadetimizi yapalım. Hac Arafat'tır buyuruyor Peygamber Efendimiz. El haccu Arafe. Arafat'a çıktığımızda vakfemizi yaparken, Rabbimize yakarırken gönülden tevbe istiğfar edelim. Tertemiz bir şekilde geri döneceğiz inşallah. Huzur içerisinde ve huşu içerisinde ibadetlerimizi yapmaya gayret edelim. Sabırlı olalım. Hac aynı zamanda sabırlı olmayı gerektiren bir ibadet. Orada göreceksiniz. Asya'dan gelmiş, Afrika'dan gelmiş, Avrupa'dan gelmiş, Amerika'dan gelmiş. Dünyanın neresinden gelirse gelsin, hacıların iki kelimeden oluşan ortak bir cümleleri vardır. O da hacı sabır.
Herkes bilir bunu. Dili ne olursa olsun herkes bu iki kelimeyle birbiriyle anlaşır, birbiriyle konuşur. Hacı sabır. İnşallah sizler sabrınızla, tahammülünüzle, metanetinizle, huşunuzla güzel bir hac yapıp döneceksiniz inşallah. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak şu andan itibaren yurdumuza, vatanımıza, yuvalarınıza dönünceye kadar sizin yanınızdayız. Sağa sola bakıp ben kayboldum, benim bir ihtiyacım var, kime danışayım diye artık zorlanmıyorsunuz. Orada sağa da baksanız bir mavi yelekli hocamızı göreceksiniz. Sola da baksanız bir mavi yelekli hocamızı göreceksiniz. Kabe'de göreceksiniz, Beytullah'ta, tavaf esnasında göreceksiniz, sahide göreceksiniz, Arafat'ta göreceksiniz, Mescid-i Nebevi'de göreceksiniz. 4000-5000 arası hocamızla size hizmet etmek için oradayız. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak. İşte bu hocalarımızla hacılarımıza en iyi hizmet götüren organizasyon dünya birinciliği ödülü aldık. Değerli kardeşlerim, 2024 yılında, geçen yılda yine en disiplinli hacılar, en disiplinli organizasyon kategorisinde de dünya birinciliği ödülü aldık. Elhamdülillah. Sizler sayesinde oluyor bu. Tavafımızda, sayimizde kurallara uyarız, prensiplere uyarız. Bunu gerektirir. Bizim milletimize bu yakışır. Oradaki görevli kardeşlerimiz göreceksiniz tavaf esnasında orada asker kardeşlerimiz var. Güvenlik görevlisi kardeşlerimiz var. Aman ha, onlara zorluk çıkarmayın. Onlar sizin için orada. Size hizmet etmek için orada. Sakın onlara zorluk çıkarmayın. Bizim görevlerimiz size yeterince zaten rehberlik edecekler. Bu kardeşlik duyguları içerisinde, bu birlik ve beraberlik duyguları içerisinde hareket ettiğiniz andan itibaren evinize, yuvanıza dönünceye kadar otellerinizde, ibadet yerlerinizde, mekanlarınızda biz hep sizin yanınızdayız. Cenab-ı Hak yar yardımcınız olsun. Rabbim şimdiden haccınızı mebrur eylesin, sayinizi meşkur eylesin, zembinizi mağfur eylesin, amelinizi makbul eylesin. Hayırla gidin, hayırla dönün, Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâkıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve afu anna ya Kerim ve afu anna ya Rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Kardeşlerimizi mukaddes beldelere sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde gidip hac ibadetini yapıp geriye dönmelerini nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Kâfe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, hacca gitmek için buradan yola çıkan bütün kardeşlerimizin sağlık, afiyet ve kolaylık içerisinde hac ibadetlerini makbul, mebrur bir şekilde yapıp yine sağlık, afiyet içerisinde evlerine, yuvalarına dönebilmeleri için, Allah rızası için El Fatiha.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd.
Allahu
Ekber. Leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mulk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Elemanları hocam, elemana söyle hocaya yönlendirsinler, içeri girsinler. Söyle.